Arkadaşlar hepinize tekrardan selam. Size ben bu detayı vermeyi unutmuşum. Arkadaşlar bileniniz var mıdır yok mudur bilmiyorum ama şu bu on altını tam yüz kere tıkladığınız an, bak ciddiyim bu arada, size ücretsiz altın grif verecek. Burada yok ama ücretsiz size buradan altın grif verecek. İstiyorsanız yapın. Ben şimdi size bunu söylemek istedim. Zaten diğer önceki videoda da belirttim. Buna tam yüz kere tıkladığınız an size altın grif verecek ücretsiz. Grifi olmayanlara şunu söyleyeyim. Grifi olmayanlara bin altın ya da on bin altın verir. Bilmiyorum hangisi hangisi çıkarsa. Yani bin ya da on bin altın çıkar. Eğer grif olan varsa bunu tam yüz kere yapsınlar. Şimdiden görüşmek üzere. Bye.